Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Kerem Bürsin programda yaptığı açıklamalardan şu itirafları kullandı. Ben her yerde soyunabiliyorum. İlk kişi olarak pantolondan başlıyorum. Bu sebeple çok fazla içmemeye özen gösteriyorum. Çünkü bundan 3 yıl öncesine kadar çok sarhoş olmuştum dedi. Asıl sinirlendiren açıklamalarda bulunan değil, Hande Erçel'i de ilgilendiren itiraflarda güzel oyuncuyu sinirlendirecek benziyor. Kerem Bürsin açıklamalarda şu şekilde devam etti. Acele bir işim olduğunda kirli sepetini kirli tişört giyiyorum diye söyledi güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.